Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde elli dört yaşındaki kayınpeder kızının dini nikahlı eşini bıçakla öldürdü. Zanlı adliyeye sevk edildi. Olay Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre elli dört yaşındaki Ü K ve on altı yaşındaki oğlu S K, damatları Sercan Kor'la tartıştı. Tartışmanın büyümesi sonucu Ü K damat Sercan Kor'un yanında getirdiği bıçakla göğsünden vurdu. Aldığı bıçak darbesiyle Sercan Kor kanlar içerisinde yere yığılırken Ü K ve S K olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine yüz on iki acil servisle polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Sercan Kor daha sonra hastaneye kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Sercan Kor hayatını kaybetti. Polis ekiplerinin çalışmaları sonucu kayınpeder Ü K ile oğlu S K yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan Sercan Kor'un Ü K'nın kızı ile dini nikahlı olduğu ve dini nikahlı eşi D K'nın da hamile olduğu öğrenildi. Kızının dini nikahlı eşi Sercan Kor'u bıçaklayarak öldüren baba Ü K ve oğlu S K adliyeye sevk edildi. Öncesinde Manisa Şehir Hastanesi'ne getirilen şüpheliler için sağlık raporu alındı. Öte yandan şüpheli Ü K'nın emniyetteki ifadesinde cinayeti inkar ettiği, kavga anında Sercan Kor'un bıçağın çarpması sonucu öldüğünü öne sürdüğü öğrenildi.